Çağdaş Arslan Motor her yerde. Türkiye.
Bugün e, Kent Meydanı şubemizdeydik. Kent Meydanı şube sorumlumuz Ferhat Bey ile birlikteydik. Kış kampanyalarımızdan ötürü çok yoğun geçti bugün şubemiz. Ürünümüz kalmadı çok şükür. İşimizi temiz yaptığımız için her zaman satışlarımızda birçok yere göre çok daha hızlı olmakta. Piyasadaki en iyi ürünler bizde, piyasadaki en uygun fiyatlarda bizde.
Kesinlikle.
Bugün Ferhat Bey de yoruldu.
Yani yorucu bir gündü. Sizin gelmeniz de benim için iyi oldu açıkçası. Tekrar hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk. Ben artık e, şimdi Et Balık Şubesi'ne gidiyorum.
Tamam.
Benden bugün bu kadar. Size hayırlı işler olsun.
Tamam oldu. Çok teşekkür ederim. Müşterilerimizin her daim hizmetindeyiz. Çağdaş Arslan ailesi olarak sorunsuz hizmet sunumunda.
Çağdaş Arslan mutlu eder. Müşteriler güler yüzle. Türkiye'nin markası bizi.